Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'ye spoiler geldi arkadaşlar. Yaz güncellemesi geliyor. Gerçekten ben bu kadar fazla bir anda gelen güncelleme görmedim. O kadar çok şey yenilik geliyor ki. Ayrıca bu videoda bir sürpriz var. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes sürprizi alabilir. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. Ay böyle mi kal? Kim yaptı bunu ya? Özgü, benim karakterimin ne işi var ki burada? Aman Allah'ım.
Senin karakterini kim mi yaptı?
Evet Özgü ya. Ben yapmadım çünkü. Bak ben yanındayım. Ben deniz gözlüğü taktım bak.
Hesabıma mı girdin?
Hayır Özgü.
Hesabıma girdin.
Yok.
Neyse ki güzel günümdeyim.
<gasps> Hırsız girmiş olabilir.
Tamam Maya, önemli değil. Ne yaptın onu söyle bari.
Bir şey yapmadım Özgü.
Ne yaptın söyle.
Ben girmedim ki.
Bak yalan söyleme bana.
Ya Pumps ve Botu'yu toplamaya çalıştım da kimse vermedi.
Vermedi.
Evet ya.
Kimse.
Hiç.
Hiç.
Strateji uygulayayım dedim. Kendi kreatör hesabımdan girip seni özel dünyaya davet edip sonra özel dünyaya herkesi açıp ikimiz de çevrimiçi yaptım. Yine olmadı ya. Kimse vermedi. Bir kızın botusu vardı.
Ha.
Veremem üzgünüm dedi.
Tamam Maya, uzatma. Ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Bir dakika.
Ne geliyor Özgü?
Bir dakika Maya.
Ha, durabilir ha. Ne kadar şirin duruyorsun değil mi?
Kayıt mı ettin?
Ha.
Bir de kaydetmiş yüzsüz. Bir de benim karakterimin yerine kaydetmiş.
Neyse ya.
Bugün ne geliyor biliyor musun?
Ama ne geliyor?
Yaz güncellemesi.
Hadi de.
Spoiler geldi yani. Güncelleme bugün değil. Bu arada...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Özgü, sana spoiler gelmiyor ya.
Yani...
Yani o benim spoilerım değil mi?
Ne alakası var? Geldi bana spoiler.
Kreatör mü oldun?
Yo.
Gelmez ki sana.
Geldi bana spoiler. O zaman videoda bir sürpriz var bu arada.
Evet. Hadi ya, ne?
Söylemem, sürpriz ya.
Özgü.
Spoiler Efendim.
Özgü. Sen kreatör değilsin ya.
Yani
Yani o sürpriz benim olmasın.
ne alakası var gerizekalı?
Ya Özgü gerçekten o sürpriz benim olmasın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben öyle bir şey yapmam. Ben öyle biri değilim.
Ha.
Sürprizini alacak değilim yani. Yok artık.
Tamam.
Yok, elmas kodunu alacağım. Yuh yani.
Doğru ya.
<laughs> Saçmalama gerizekalı.
Evet tamam o zaman. Doğru, geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi...
Özgü.
Balık! Ben dedim. <laughs> Ben ya tamam onu boş ver.
Özgü Maya yazıyor.
Balık yazıyor bak. Volkan'a borcunu ne zaman ödeyeceksin canım?
Bir dakika, bir dakika Özgü.
Canım.
Bir dakika.
Efendim?
Yaz güncellemesi geliyor diye balık. O yapboz balık değil, timsahtı.
Balık. Görürsün.
Deniz geliyor ya.
Merhaba Özgüş TV. Evet, gökkuşağı kayboldu, rüzgarlar değişti, dalgalar yükseldi ve daha ahoy denizciler diyemeden Glitch PKX'yi su bastı.
Ya Özgü. Vay. Aa.
Evet, ciddiyim, Crazy Run bile su altında.
Her yer su altında kalacak. Ay çok heyecanlı. Bu sefer güzel bir güncelleme geliyor.
Ne canlısın lan, öleceğiz.
Güzel güncelleme geliyor. Her yeri su altında yapacaklar.
Seninle e-posta yoluyla konuşuyorum, mektupla değil, yoksa ıslanırdı ve burada olup biten her şeyi bilemezdin.
Doğru.
Ve sormadan önce söyleyeyim, evet bilgisayarımı su altında kullanabilirim. Küvette rahatlarken ilk kez dedikodu yapma denediğimde dersimi aldım.
Aa.
Şimdi sadece su geçirmez ekipman kullanıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Niye karınca duası gibi yazmış?
Yani.
Mantık ne yani? Islanınca yazı küçülüyor mu? Çekiyor mu?
Evet, evren her şey su altında. Yedi köşesi denizlerle sarılı.
Vay.
Korsanlar hazineleri arıyor. Deniz kızları büyülü şarkılar söylüyor.
Of of.
Evet, burada PK XD Glitch İmparatorluk kurmuş.
<gasps> Aa dur. Flicker ve Glitch PK XD'yi ele geçirip her yeri sular altında mı bırakacak?
Evet. Arkadaşlar bunlar 4 elemente sahip olmak istiyor olmasın?
Vay.
Glitch ateş, admin hava ama Glitch şu an suyu da aldı. Yani diğer element neydi?
Doğru. Bakalım ne?
Hava, su, toprak.
Tahta.
Toprak gerizekalı.
Ha.
Okyanus tabanı keşfetmeye. Evet, hazır mısın?
Ay, ay çok güzel. Olta geliyor arkadaşlar. Balık tutacağız.
Balık tutacağız. Bak aynısı resimdekinin.
Bir dakika Özgü. Turuncu bu.
Resimde sarıydı. Yeşil değildi, sarıydı.
Yeşil de.
Sarıydı.
Yeşil de.
O yeşilse ben var ya kendimi duvara vururum he.
Hadi vur. Yeşil de.
Görünüşe göre artık her biri kendine özgü.
İyi de bir şey değil mi? Bu turuncu.
Özgü.
Sarı da değil bu. E demek ki o yapboz bu değil.
Tamam neyse. Ha, bir sürü balık türü gelmiş ve biz onları tutabiliyoruz.
Ya. Aa.
Söylentiye göre sadece en yetenekli balıkçılar bazı efsanevi balıkları yakalayabilir.
Arkadaşlar balıklar çok değerli olacak. Bir şey olacak balıklar. Ay böyle tutuluyor.
Mağara burası.
Çok güzel, mağarada balık tutuluyor.
Ya.
Ay ben bu güncellemeye bayılacağım bence.
Ben de. Derinlerden gelen hazineler. Okyanusta yaşayacaksak doğru, yurt dışında okyanus var.
Vay.
Burada deniz.
Doğru.
Bunu şık bir şekilde yapmalıyız. Dünya okyanus olduğu için biz de
Aa!
Okyanusun içindeki istiridyede yaşayacağız.
Ev geliyor arkadaşlar. Yepyeni ev. İstiridye evi.
Oha! Bir şey söyleyeceğim. Biz bir adacıkta yaşayacağız. Onun dışında her yerde yüzeceğiz.
Çok güzel bir güncelleme ya. Bir şey diyeyim mi? Admin döktürmüş bu sefer ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Rengine hayran kaldım. Böyle bir renk olamaz. Yani
Keşke pembe olsaymış ama.
tam olarak bence böyle zarafetin böyle her şey.
Pembe daha iyi olurmuş sanki.
Ne pembesi lan? Ne pembesi?
Pembe tonları falan.
İstiridye, ne pembenin tonları?
Pembe istiridye olamaz mı?
Mavinin ton. Olamaz. Ve eşyalar.
Of çok güzel.
Yani
Şelale.
bu bana bir yerden tanıdık geliyor ya.
İnci. İnci inci.
Evet, Toca Life World'da da gelmişti bu eşyalar.
Aa doğru. Arkadaşlar admin olur mu böyle?
<laughs> Ve duvar kağıtları, deniz, dolfinler yüzüyor.
Bu ne? Ay akvaryum gibi yapabiliriz evi.
Maya bak, bu pembe botu yani yeşil ve turuncuları da mı gelecek?
Arkadaşlar spoiler'daki en ufak detayı fark ettik.
Ve deniz yıldızları.
İnanamıyorum arkadaşlar, yeni petler geliyor. Birinci part gelsin. <laughs>
Komik mi? Bir şey varsa söyle, biz de gülelim.
Ya
Sınav haftası ya.
ben gülmedim Özgü.
Söyle söyle gülelim.
Öksürdüm. <coughs> Gördün mü?
Sen öyle mi öksürüyorsun? Benim nenem de öyle öksürüyor.
Öksürdüm.
Ve tabii ki macera arkadaşlarımız da özel bir yeri hak ediyor.
İnanamıyorum, gemi geliyor.
Gemi yatağı varmış petler için.
Aa, evet.
Yoksa bu gemide suda mı yüzeceğiz?
Evet.
Sonunda.
Şükürler olsun. Doğru düzgün bir gemi.
Sonunda suda yüzen bir gemi gelecek. Havada uçan değil de biraz daha gerçekçi.
Gerçekten ya, o neydi arkadaşlar ya?
Peki bir su krallığı bir hükümdar olmadan ne işe yarardı?
Doğru, benim. Kaptan benim.
Su kraliyet zırhı ile herkes denizlerin hükümdarı.
Zırh mı? Vay, yeni zırh. Ya ben böyle devasa spoiler görmedim. Özgü ben verecektim bunu.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Ve kraliyetten bahsetmişken bu kral zırhı bir okyanus kralı veya kraliçesinin...
Vay.
Kraliçe?
Kraliçe?
Kraliçe nerede ya?
Bir dakika, bir yukarı çık.
Bu ne arkadaşım?
Yukarıda da kalmıştı belki.
Yok mu ya?
Bir dakika, biz kral olmak zorunda mıyız vergi sen ya?
Geri. Ya alttadır vergi alttadır. Ya belki şeydir bu.
Ha.
Mesela Aquaman'deki... Aa, Aquaman'deki kadının zırhı bu.
Saçma mı Özgü?
O işte. Bu arada ben bunu çok beğendim.
Kadın zırhı bu.
Su bayağı güzel.
Ben de çok beğendim, bayıldım.
Yani çok güzel. Ben bunu beğenmedim.
Ay yeni araba.
Ben bu araba hiç hoş değil. Hiç. Ben hiç beğenmedim bunu.
Ya gerçekten artık parçalarla yapmışlar. Bu ne ya?
Yani
Şu duş fiskesi değil mi şuradaki?
evet, öndeki tabii.
Ayıp ya.
Efendim söyleyeyim, bizim bir tane koltuk vardı, dışarıya atmıştı kullanmadığımız için, onu almışlar.
Yandaki de gemiden koparıp oraya takmışlar o öbür tekeri. Ay tekerlek yapmışlar tahtadan.
Evet, bu arada derin sularda bloblar.
<gasps> Oha yeni petler.
Blob'un tam olarak ne olduğunu ve dilini neden böyle dışarı çıkardığını çözen oldu mu?
Çok oha böyle devasa spoiler sen hiç gördün mü? İlk defa.
Şenlik mübarek.
Gerçekten Özgü bu nasıl?
Kreatörlükten atıldım ya öyle, o yüzden. Ya da kreatörlüğe 5 katıyla geri dönüş yapacağım için.
Vay be. <gasps> Kreatörle geri dönüş yaparsan bunların hepsini bedavaya alırsın.
Evet hadi arkadaşlar, neredeyse bir haftam kaldı kreatörlüğe geri dönmek için.
Evet.
Kreatörlüğe bir hafta içinde geri döneceğim.
Vay canına. İnşallah ya da sonsuza kadar normal insan olarak kalacağım.
Ah! Oha!
Aa!
Çok güzel.
Ne bu?
Köpek balığı çocuk ve deniz kızı kıyafetleri.
Bir dakika bir dakika. Kuyruğu yok bunun.
Kuyu.
Deniz kızı kuyruğu nerede?
Ah!
Deniz kızı değil bunlar.
Rıfkı. Yemin ediyorum Rıfkı.
Saçma mı Özgü?
Lan Rıfkı görmüyor musun Rıfkı?
Ne alakası var?
Ne mi alaka?
Gözlüğü yok bunun. Şapşik.
Gözlüğü neşeli takıyor. Rıfkı gözlük mü takıyor?
Ya Rıfkı da takıyor ya.
Rıfkı her zaman takmıyor.
Ya Rıfkı olsa gözlü olurdu akıllım.
Bu arada çok güzel. Rıfkı bu arkadaşlar.
Değil.
Bak burnu da büyük yapmış.
Abi bir dakika o ne? Aktapot geliyor.
Ahtapot mu?
Evet.
Ahtapot.
Aktapot mu bak?
Ya yapma gözünü seveyim. Ahtapot bu.
Aktapot Özgü. Ya Türkçe öğrendi gel ya.
Maya!
Ay deniz kızı kuyruğu geliyor. Çok güzel. Ben hepsini alacağım.
Deniz kızı kuyruğu yüzerken çok işe yarayacakmış.
Vay canına.
Kesin sallanıyor böyle.
Bence de.
Bu bela kokusuna benziyor.
Oo bir dakika arkadaşlar bir aksaklık var. Bir dakika.
Bu arada benim en korktuğum doğal afet ne biliyor musun?
Ne?
Tsunami.
Gerçekten mi?
Yemin ederim tsunami'den o kadar...
Türkiye'de tsunami %2 ihtimalle olabilir biliyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> %2. Ama ben bebekliğimden beri var ya o kadar çok korkuyorum ki ağlamışlığım bile var evde tsunami olacak diye.
%2 ihtimal.
Evet.
Anladım Özgü.
Ya olabilir yani.
Doğru %2.
Ama yani artık büyüdükçe öğrendiğim için yani tsunami olsa bile aşırı büyük olmaz yani.
Yüzde
Bizim eve kadar gelir biter.
diyorsun.
Evet.
Senin eve kadar geleceğine inanıyorsun tsunami'den.
Gelmez mi?
Tam Özgü gelir.
Orada oluşan girdap nedir? Ona doğru yüzmek güvenli mi?
Ah!
Öleceğiz.
Allah kahretmesin.
Ya sadece son dedikoduları öğrenmek için içeri girersem?
Hortum oluyor.
Sadece bir dalış zarar olmaz değil mi?
Şıp.
Kaybettik.
Gossip Girl'ü kaybettik. İyi, iyi bilirdik.
Ne diyor ya? Deniz kızı dedi, o kadar güzel haber verdin ne?
Vay canına, bu destansı bir savaşın kurulumu gibi görünüyor. Ama burada olacak olan bu değil, değil mi Sky? PK XD'de belirip Glitch ve Flicker gibi güçlü figürlerle kavga etmezdi, değil mi?
Oh!
Yani evren tamamen su altında.
Ne?
Başka ne ters gidebilir ki?
Bir dakika. Bunu al, itiraf ediyor. Sky de onların elemanı. Mış.
Ben olsam uyanık kalırdım. Büyük bir şey olmak üzere demiş. Sky gerçekten bunu mu yaptı? Girdap yaptı.
Gördün mü? Arkadaşlar aha da Özgüş TV farkını görüyorsunuz değil mi? Herkes Sky'a iyi derken biz ne dedik?
Kötü. Bu kız plan yapıyor.
Ya.
Bu kız kötü yolda.
Flicker'la Glitch'in adamı demedik mi?
Dedik.
Bak ne diyor şimdi?
Hatta Flicker'la Glitch'i yöneten kişi bile dedim ben.
Dedik. Şimdi ne oldu? Ha? Diğerleri?
Yani iyi görünen herkes iyi olacak diye bir şey yok.
Ne oldu? İyi miymiş bu? Ya dikkat çekmesi için ay parçası gibi yaptılar onu. Böyle güzellik görmedi ama.
Melek gibi getirdiler ki dikkat çekmesin.
Ya ama ne çıktı? Kötü. Biz demiştik arkadaşlar. O yüzden arkanızı kollayın.
Bu arada hepsi yabancıların inanışına uyuyor, fark ettin mi? Bir melek gibi biri indirildi, aslında şeytan da test edildi falan.
Vay canına. Çok güzel ama.
Evet.
O zaman
Şimdi aynılarını PK XD'de yapıyor muyuz?
hadi bakalım alamayanlar için gelsin mi?
Gelsin.
Senin için yani. Üzülme ya. Ama yapıyoruz işte aynısını. Ne istiyorsun?
Gelsin. Şimdi en çok benzeyeni, ya arkadaki olmasaydı bu en çok benzeyeni bu arada.
Saçma mı Özgü? O mor.
Şimdi.
Bak.
Ya ben buna sanki benzeyen bir şey biliyordum.
Yüz saç. Aa bir dakika.
Hı.
Bu senin yüzün aynısı.
Evet.
Saç yap o zaman.
O zaman kuaföre gidelim.
Vay canına, bu saç var ki.
Var mı?
Var.
Var bu arada. Aynısı olacak. Aynısını yapacağız.
Ve maviye boyattık mı tamamen tıpatıp aynısı olacak zaten.
Evet.
Ya arkadaşlar boşuna para vermeyin. Bu yüz nedir ya? Birazcık değişiklik. Azıcık değişik yüzler.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kere de kirpikleri ve gözleri ön planda olan bir yüz gelsin de benim yüzüme benzesin.
Ay evet ya. Ya bir kere de dilini burnuna değdiren bir yüz gelsin ya.
O da sana mı benziyor?
İstiyorum, ben çok istiyorum.
<laughs> El ele yapan bir yüz gelsin de onu da şey taksın.
Evet ya.
Maya.
Olsa ne olur ki?
Şimdi saç bu renk galiba. Ya da bu mu?
Hayır Özgü, daha açık görmüyor musun? Bebek mavisi gibi.
Böyle o zaman.
Değil, bu lacivert.
Ne daha açığı yok ki. Ha, bu var.
Var. Bu.
Ama full mavi değil ya. Beyaz da var bunun içinde. Altı beyaz.
E tamam ama bak bu lacivert gibi. Sen full mavi yap.
Bu mu?
Bu işte.
Bunu mu?
Bizimkinin tokası var. Bizimki aksesuarlı.
Onunkinin de var bak. Onun da aksesuarı var.
Oo evet. Evet arkadaşlar onun da aksesuarı var bu arada.
Evet. Saç da oldu bu arada. Çünkü perçemleri çok benziyor.
Bence de.
Şimdi satın alalım. Zaten surat benimkinin aynı. Bizimki daha güzel ya.
Ay evet ya.
Saç daha güzel oldu.
Arkadaşlar almayın bu saç varsa. Ben mesela almayacağım. Bunu yapacağım ben. Almayacağım ben. Hayatta almayacağım. Aa, bu benzedi ha.
Bu arada bana lütfen borcunu ödeme ya.
Bak. Ne borcu?
Dondurma.
Aa.
Ya. Ha, bu oldu şimdi.
Aa.
Bu benziyor şimdi.
Deminki de olmuştu ama. Tam bu olsun.
Çok kapalı mı ya?
Evet evet bu.
Yaz ya. Daha benzeyeni yok herhalde. Tamam, eteğe geçtik. Aa.
Evet bakalım. Oo.
Bu ne ya?
Aa.
Ne ama ya? Ne?
Sen almadın ya. Bunu kaydet Özgü bak. Güncelleme geldiğinde sen bunu çıkar, tamam mı? Mesela ben de almayacağım. Arkadaşlar biz bunlarla oynayacağız. Yaptıklarımızla, tamam mı Özgü?
Sallama ya. Sallama ya.
Size Özgüş TV'ye destek olmak istiyorsanız bunu yapın.
Sallama gerizekalı.
Oo, güncelleme ilk geldiğinde bakalım bunu yapanlar kimler?
Bakalım.
Arkadaşlar bu karakteri yapın. Bak bakacağım. Ben bakacağım.
Tamam Maya.
Belki ekran kaydını alır paylaşırım.
Tamam.
Orada burada şurada senin kanalında benim kanalımda.
Bence benzedi. Bunun da istiridye var ya burasında. Çapraz çanta da takalım.
Aa, evet benzedi. Elinde ne var?
Çapraz çanta. Çapraz çanta da bu olsun.
Şuradaki ne?
Arkadaşlar bizde de var.
Kolundaki? Ha.
Kolları da.
Ha tamam.
Evet.
Evet bakalım.
İki tarafı da öyle değil miymiş kolunun?
Değilmiş. Neyse ya biz de şöyle yan çeviririz.
Evet.
Özgü yandan gideriz.
Böyle durur.
Şöyle şöyle gideriz yani.
Saçmalama ya.
Ne var Özgü?
Yamuk yumuk mu yürüyelim Maya?
Evet ayakkabısı.
Şimdi ayakları açık. Ya bu çok güzel ya.
Aa, bu olsun bu.
Ama tam olarak uymadı. Daha çapraz bağlama bir şey varsa onu bulalım.
Çapraz bağlama bir şey.
Bu.
Bakayım.
Takım gibi oldu zaten. Takım da.
Aa evet bu tamam kaydet.
Tamam.
Orijinali bu. Bizim yaptığımızda aha da bu. Bence bizim yaptığımız daha güzel oldu.
Bence de daha soft ve daha güzel oldu.
Mesela Özgü bunu kullanmak zorunda. Çünkü muhtemelen buna parası yetmeyecek.
Bence bizim yaptığımız ona kıyasla çok daha elegant duruyor ve ben olsam bunu giyerdim.
Zaten bunu giyeceksin.
Bunu giyeceğim.
Ve arkadaşlar siz de ilk güncelleme geldiği zaman bunu giyinin. Ve ben yakalarsam bunu giyinenleri tek tek ekran görüntüsünü alacağım.
Wow arkadaşlar bu şansı kaçırmayın.
Bakalım kaç kişi bunu giydi.
Aynı kombini yapacaksınız yani saç falan yüz.
Evet bakalım.
Şimdi sıra erkekte. Aman tanrım, aman tanrım
Aa, bu surat yok.
bu bana bir yerden tanıdık geliyor ama bilmiyorum ki var bakalım.
Bu surat var mı? Bu değil.
Ama en benzeyeni bu.
Bir dakika. Bu daha böyle şey giriyor. <laughs> <laughs> Diye. Sinsi gülüş bu.
Senin taklidine tüküreyim ben.
Bak.
<laughs> Bu nasıl gülüyor Maya?
Ne?
Bunu da canlandırsana.
<laughs> Hadi Özgü ya, sinsi gülüş yapacağız.
Ne kadar çirkin bir sesi var. <clears throat> Sinsi gülüş nerede? Maya.
Kaşları çatık ama gülüyor. Ne demek oluyor bu?
Böyle mi?
Evet. Bak yok.
Bence bu benziyor.
Ay o delini çıkarmamış.
Şimdi o zaman bunu... Bu ne ya? Bu.
Bu ne aman tamam bu.
Bu mu bu mu? Bu.
Bu.
Bu bu. Bu daha çok benziyor. Burnu falan.
Evet tamam. Bir dakika, ten rengi.
Üf.
Koyu bu. Evet bu.
Bunu yapmak zorunda mıyız? Bu olsun. Bu ya.
Yok.
Bence ışıktan öyle görünüyor.
Emin misin Özgü? Sanki daha koyu tenli o.
Eminim ya, eminim gerizekalı.
Peki.
Ha, dur bu var şimdi. Ben bunu...
O saç var mı?
Var var.
Yüz yok. Bak olmayan bir yüz getirmiş admin. Bravo. Tebrik ediyorum.
Bakar mısın benzerliğe?
Bu ne Özgü ya?
Daha ne olsun bu ya?
Bu ne Özgü? Bizimkine elektrik çarpmış. Ay bu da olmadı.
Sanki çarpılmış. Bence bir erkeğe uzun saç daha çok yakışıyor. Ben...
Olmayan saç ve yüz getirmiş admin. Görüyorsun değil mi? Özgü bu ne?
Evet. Yok yüz. Dur saçı buradan.
Ha tamam. Bakalım arkadaşlar, bu saç yok. Bakın bunu alın. Mesela ben bunu alacağım.
Bu benziyor bence.
Sen alacak mısın? Aa bu benziyor. Tamam bu.
Sanki altta vardı bu arada. Hatta şeydi, ben hatırladım. Uğur böceğini de almayacağım. Hayır, ben bunu beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Evet beğenmedim.
Ne demek beğenmedim? Terbiyesiz. Yeni bir şey bu.
Uğur böceğinde gelen saç aynısıydı.
Hani?
Şeyin saçı.
Ne?
Bunun saçı. Maviye boyasınca aynısı oluyor.
Hani Özgü neresi aynı ya?
Bak.
Bak bu saç yok. Bu saç yeni gelecek.
Tamam bu olsun. En çok benzeyeni bu.
Tamam bu olsun.
O zaman boyatalım.
Tamam peki. Mavi siyah var mı?
Kendinin rengi öyle zaten. Bak şimdi.
Hani?
Bak.
Aa! Evet benziyormuş.
Kendisinin rengi böyle.
Vallahi benziyor arkadaşlar.
Şimdi üst.
Tamam.
O iş bende yani.
Emin misin?
Var aynen.
Hay bakalım.
Tabii.
Hani nerede?
Ve böyle bir şey mi geldi Maya?
Mavi. Mavi.
Ben niye alamadım?
İşte Özgür sen.
Alabilirim aslında da almayacağım.
Al.
Yok 150 elmas.
Al al. Al ya.
Kreatör olana kadar ilk defa bir ay boyunca elmasımı idare ettim.
O gerçekten Özgür seni tebrik ediyorum. Hala 500 elmasın var. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Tebrik ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Yine aynı şeye denk geldi bu arada. Bir ay bekleyeceğim, yine elmas yatıracaklar. Aynı şey.
Aynı şey olur mu? Bir kere elmas yatırdıydılar da sana vermediydiler ya.
Öyle mi?
Tabii sen idare etmek zorunda kaldın. Gariban gibi. Yazık ya. Mesela benim elmasım var mesela şu anda. Çok iyi hem de. Çok iyi durumda.
Hava mı atıyorsun?
Yok be.
Tamam.
Mesela ama ben o elmasları harcayamayacağım da. <laughs> Düşünsene her şeyi bedavaya alacağım.
Niye harcayamayacaksın?
Çünkü her şey bedava.
Ya dokunup durma.
Sen beni mi kıskandın? Sen beni mi kıskandın Özgü?
Yok.
Mesela o blok petlerini de açabilecek.
Tamam, anladım.
Tamam. Mesela yeni sen alamayacaksın.
Anladım. Belki alırım, öldüm.
Ya. Neyse arkadaşlar. Özgüş TV'ye destek olmak istiyorsanız.
Ya bir sus, dikkatimi dağıtıyorsun.
Niye Özgü ya?
Sus sen.
Üzüldün mü sen?
Ne alakası? Ne alakası var yani?
Alamayacaksın diye. Üzüldün.
Yok, üzülmedim.
Tamam Özgü, bir şey olmaz ya.
Üzülmedim.
Gelsin güncelleme.
Üzülmedim. Part 2 gelsin.
3 yumurtayı sen aç, 5 yumurtayı ben açayım mesela.
Yo, açma.
Tamam mı? Olur mu?
Beşini, hepsini ben açayım, sen açma, sabahlar olmasın.
Niye Özgü olsun?
Şimdi bana siyah bir düz şort lazım.
Ay bakayım. Bu.
Üst benzer. Ne bu siyah?
Vallahi aynı.
Bizimki şey oldu ya, yazık oldu. Bak bu.
Aa evet bu.
Şimdi dedemin terliğini giymiş. Dede terliğimiz nerede?
Bu yok. Terlik yok.
Ama benzer terlikler var.
Bu şey istiridye terlik gibi. Bak incileri de var.
Köpek balığı, gerizekalı dişleri o.
Aa evet, köpek balığı terliğiymiş de o.
O kadar olmaz. İstiridye diyor köpek balığına ya.
<laughs> Doğru. Arkadaşlar sizce bu kıyafet ne kadara gelir? Gerçek parayla mı altına mı yoksa elmasla mı sence?
Aha. Aha, parmak uçları var.
Evet aynısı. Sence neyle gelir?
<clears throat> Bence altına gelir bu.
Saçma mı? Köpek balığı terliği var, görmüyor musun?
Yani elmasa değmez ki, bu güzel değil.
Da yok artık, bu elmasla gelecek arkadaşlar.
Güzel değil bir kere. Güzel.
Hem de 400 elmas.
Aynısı işte. Bak.
400 elmas olacak. Tabii ki Özgü.
Saçmalama ya. Şimdi arkadaşlar bizde yok ki bu çanta, ne yapacağım? Bunu takayım.
Tak.
Bu olsun.
Tamam olsun.
Tamam arkadaşlar. Böyle bitti.
Bitti. Vay güzel oldu şimdi. Vallahi beğendim Özgü, sen.
Ben de çok.
Bizim yaptığımız bu. Orijinali de bu arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel oldu? Ben bir fark göremedim şimdi. Sence?
Ben gördüm gerizekalı. Bir şuna bak, bir şuna bak ben.
Aynısı Özgü.
Bir git gözünü seveyim.
Ben mesela almayacağım. Almayacağım ben Özgü. Yapacağım, bunu yapacağım.
Tamam Maya.
Size Özgü diye destek olmak istiyorsanız bunu yapın.
Part 3 gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Ne çok bitti Özgü.
Kendi kanalımda eşek borcumu ödemezsen bu sefer gerçekten kanalından kovacağım seni.
Şey ne yapacağım?
Bir daha konuşmayacağım.
Senin değer.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.